Başlattın mı?
Başlattım. İkinci part arkadaşlar. Halil yani istediklerini söyle oğlum. Videoda tehdit ediyor Halil. İnşallah babam görür bu videoyu. Aa! Halil de <laughs> arkadaşlar. Babası inşallah görür onu. Göstereyim bir. Oğlum diamond falan yok, ben gidiyorum da. Allah Allah. Neredesin sen? La diamond bulmuş. Haber vermiyor. Pislik. Abi eve getir çabuk diamondları ya.
Tamam. Dur bakalım ne kadar varmış. Oğlum bayağı bir var lan. Oha.
Ne varsa getir abi. Ya diamond bulmuş bana söylemiyor çakal.
Lan trolleyecektim seni.
Bir taraftasın lan sen. İsmin gözükmüyor. Ne taraftasın?
Abi mi?
Çift mi basıyorsun lan?
Hı?
Oğlum bak yanına geleceğim, çift basmıyor. Oğlum bak çift basıp durma.
Oğlum bakma.
Ya. Adil.
Abi.
Ya vallahi Adil böyle yapma.
Tamam tamam.
Hala. Ver lan.
Abi oğlum bu Minecraft P'de hani şey bilgisayardaki Minecraft'ta hani 000 diamondları vardı ya. Oğlum Minecraft P'de de varmış herhalde lan o.
Hı.
Bu ne lan?
Çift bastın.
Oha bakma.
Ha tamam.
Oha öyle bir level kastım ki. Orada burada var. Redstone alayım mı redstone?
Olduğun yerde bekle abi.
Oha. Oha. Daha da bitmiyor lan diamondlar. Yuh.
Kaç tane oldu?
Oğlum 51 tane var.
Oo, diamond'a balığı, diamond.
Yok artık. Al şunları da sen al bari.
<laughs> Diamond!
Nay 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 nay.
Çek lan, ben alacağım diamondları. Evet abi. Tüm diamondları eve götürüyoruz, gel.
Kaç tane var sende?
Bende 2 tane var.
Tamam. Ben nereden gideceğimi biliyorum.
Çakal, benim haberim yok ki. La beni bırakmış gidiyor ya.
Onun üstünü kapatmıyordum ya.
Hadi bir de kabak yiyorsa.
Kapatayım dersin.
La vallahi döverim ha.
<laughs> Abi.
Nereden geldin?
Ben çıkalım. Oğlum çekil çekil.
Yok çek bana.
Oğlum. Oğlum blok koyamıyorum. Ha tamam burada. Dur lan. Bir üstte üstte. Gel. Bir üstte. Oğlum bak üstümü kapatma.
Troll.
Oğlum Yiğit sana boş boş yani gerçekten troll face diye boşuna demiyor.
Burada niye ya siyaset adını konuşuyorsun?
Siyaset konuşmuyor.
Vay ikisi de.
Osman bir de ikimiz de ölüyormuşuz lava düşüp.
<laughs> Dikkatli git bak sen. Diamondlar bana atsana. Vallahi bak öldürürüm.
Ya oğlum.
At.
Ya hayır ya bende dursun ne olacak?
Bak. 3. Öldürdüm oğlum sen.
Oğlum ya bende dursun ne olacak?
Chest'e hepsini koyacağım mı?
Evet.
Tamam o zaman. Yürü. Demin çatayım mı?
Hayır.
50 atacağım.
Hayır istemiyorum.
Ya ben yukarı doğru kalacağım.
Üstüne şimdi lav falan dökülebilir bak. Onu biliyorum. O yüzden öyle bir şeyler yapma. Dur bekle bekle. Osman gel gel gel. Dur. Çekil bir için. Tamam. Tamam. Ben şu suyu bir kapatayım. Tamam kapat.
Kapanmadı ki.
Olsun oğlum o başka bir kaynaktan alıyor. Lan çıksana.
<laughs>
Dur bakayım. Üstten geldi. Dur ben şuraya bir yol yapayım da öyle çıkarım.
Ben yapayım da bekle.
Hı.
Trollfest.
Of! İyi sen devam et.
La çek bir.
Oğlum. Öldür de oğlum.
Dur kim ne bile?
Emre lan.
Hani?
Oğlum gelsene. Burada.
Ha, <laughs> oradan neydi?
Evet, torç yapalım.
Şu chest'e koy bayım. Tüm diamondlar. Vallahi bak.
Aa oğlum üsttekine koy ya. Ne olacak? İkimize de kazma yapalım.
Bekle dur.
Olur mu?
Daha dur bekle. Diamond bolluğumuz var diye. Koy bayım chest'e hepsini. Bakıyorum. Koyuyor da kızım.
Ya oğlum.
Alın paylaşacağız.
Tamam koydum.
Tamam çek bakayım şimdi. Özür dilerim. 53, 54, 55 tane bende var.
Hepsini mi aldı?
Hayır.
Abi ya hepsini almış ya.
Hayır oğlum paylaşacağız. Gel bak. Tamam sileriz onları. Bana bir stick getir.
Niye?
Getir mi onu?
Al chest'i. İyice bak artistlerin sen bak.
Bak. Al şu kazma bir.
Chest'e koysana.
Şey neydi? Chest plate falan yapayım mı?
Olur.
Kendime de kazma yaptım.
Dur lan. Evet.
Bekle dur ben bir giyeyim. Koydum.
Oha!
Chest'e koyayım. Ya hemen şey yapma ya Allah Allah.
Ha, full set mi yaptı? Tamam vallahi bak Allah.
Kendime de kazma yaptım. Bir tane diamond kaldı.
Kafalık yapmamıştım da neyse.
Bir tane diamond kaldı.
Bir tane kaldı tamam.
Diamond bir tane kaldı ya. Oğlum çok yavaş koşuyor benimki.
Ben de evimi yapmaya başlayayım da.
Yap ya. Yap ya.
Ne oldu? Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ne oldu oğlum?
Oğlum bir şey yok.
Niye güldün? Osman bak bir şey olduysa söyle. Ne?
Vallahi billahi öyle şey yapmadım.
Ne çaldın?
Bir şey çalmadım mal.
Her şeyini aldım ben.
Ya şey mi almış olsaydım şimdiye kaçtıydı.
Oğlum benim her şeyim üzerimde şu an.
Bak bir şey çaldı bu gerçekten değil mi?
Vallahi billahi çalmadı.
Bak.